Herkese merhaba. Düşünsenize, bir cinayetin işleneceğini küçücük bir kasabadaki herkes biliyor. Ama kimse, ama hiç kimse bunu engellemek için parmağını bile oynatmıyor. İşte bugün Nobel ödüllü Gabriel García Márquez'in unutulmaz klasiği Kırmızı Pazartesi'nin tam da merkezindeki bu tüyler ürperten sorunun izini süreceğiz. Gelin, herkesin gözü önünde işlenen bir cinayetin ardındaki o sır perdesini birlikte aralayalım. Hazır başlamışken hemen hatırlatayım, edebiyatın derinliklerine daldığımız bu ve bunun gibi nice analizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve o bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Evet, işte bu soru. Kırmızı Pazartesi'ni okuyan, herkesin aklına bir daha çıkmamak üzere kazınan o rahatsız edici soru bu. Gelin şimdi bu sorunun cevabını romanın o tekinsiz sayfalarında hep birlikte arayalım. Hikayemiz Santiago Nasar için her zamanki gibi sıradan bir gün olarak başlıyor. Ama o sabah kasabadaki herkesin bildiği korkunç bir sırla, yani Santiago'nun yaklaşan sonuyla mühürlenmişti. Haydi Santiago'nun o son saatlerine yakından tanıklık edelim. Ve işte kurbanımızla tanışıyoruz. Zengin, yakışıklı, kasabada sevilen genç bir adam Santiago Nazar. O sabah her zamanki gibi güne başlıyor ama bilmediği bir şey var, o gün onun hayatının son günü olacak ve ondan başka herkes bunu biliyor. Márquez burada zamanı adeta bir geri sayım sayacı gibi kullanıyor, İnanılmaz bir gerilim yaratıyor. Saat beş otuzda Santiago uyanıyor ve attığı her adım, söylediği her söz onu kaçınılmaz sona doğru bir adım daha yaklaştırıyor. Biz de okur olarak adeta nefesimizi tutup bekliyoruz. Peki ama bütün bunlar neden oldu? Bu cinayet neden herkes tarafından biliniyordu? Bunu anlamak için takvimi bir gece öncesine, her şeyin fitilini ateşleyen o meşhur düğüne geri sarmamız gerekiyor. Hikaye kasabaya nereden geldiği belli olmayan gizemli ve son derece zengin Bayardo San Roman'ın gelişiyle başlıyor. Bayardo kasabaya gelir gelmez gözünü Angela Vicario'ya dikiyor. Onun için Angela, güzelliği ve saflığıyla adeta parayla satın alınabilecek bir arzu nesnesi. Tabii ki Angela bu evliliği istemiyor ama ailesinin baskısı altında eziliyor. Aşk da öğrenilir diyerek onu resmen bu zengin yabancıyla evlenmeye zorluyorlar. Bu evlilik Angela için bir kurtuluş değil, adeta bir hapishanenin kapılarını aralamak demekti. Yaklaşan trajedinin ilk adımı da işte böyle atılıyor. O görkemli düğünün üzerinden sadece saatler geçiyor ve her şey bir anda tepetaklak oluyor. Bayardo, Angela'nın bakire olmadığını anladığı an onu adeta bir mal gibi ailesine iade ediyor. Bu, o toplumun değer yargılarında bir ailenin onuruna indirilebilecek en büyük darbeydi. Artık bu lekenin kanla temizlenmesi gerekiyordu.
Annesinden yediği dayakların ve kardeşlerinin baskısının altında ezilen Angela'nın bir isim vermesi gerekiyordu. Neden o ismi verdi? Belki aklına ilk o geldi, belki de başka bir hesabı vardı. Bunu asla tam olarak bilemiyoruz. Ama ağzından çıkan o iki kelime, Santiago Nasar, genç bir adamın ölüm fermanı oluverdi. Ve işte o andan itibaren adına namus denilen o tehlikeli, o geri döndürülemez mekanizma işlemeye başlıyor. Angela'nın ikiz kardeşleri için artık tek bir yol vardı. Ailenin lekelenen onurunu kanla temizlemek zorundalardı. Vicario kardeşler için bu artık kişisel bir mesele değil, toplumsal bir görevdi. En keskin domuz bıçaklarını alıyorlar, kasabanın pazar yerine gidip herkesin gözü önünde biliyorlar ve gördükleri herkese ama herkese aynı şeyi söylüyorlar. Santiago Nasar'ı öldüreceğiz. Amaçları saklanmak değil, tam tersi herkesin bilmesini sağlamaktı. İşte işin en tuhaf, en akıl almaz yanı da bu zaten. Kardeşler aslında cinayet işlemek istemiyorlar. Köşe bucak Santiago Nasar'ı öldüreceğiz diye bağırmaları adeta bir yardım çığlığı. Sanki birileri çıksın, bizi durdursun, bizi bu korkunç yükten kurtarsın diye yalvarıyorlar. Ve bu durum bizi hikayenin tam kalbine, o rahatsız edici sorunun merkezine getiriyor. Bir adamın öldürüleceğini bilen ama sessizliğe gömülen koskoca bir kasaba. Cinayet planı artık kasabanın en açık sırrıydı. Kasaptan polise, rahipten belediye başkanına, hatta Santiago'nun evindeki aşçısına kadar herkes biliyordu. Haber adeta bir virüs gibi kulaktan kulağa yayıldı. Ama ne tuhaftır ki bir tek kişiye, kurbanın kendisine bir türlü ulaşmadı. Peki ama neden kimse bir şey yapmadı? İlk sebep basit bir umursamazlık ve inanmazlıktı. Çoğu kişi kardeşlerin tehditlerini sarhoş zırvası olarak görüp ciddiye bile almadı. Yok canım, o kadar da değil diyerek sorumluluktan kaçtılar. Harekete geçenler bile görevini yarım yamalak yaptı. Mesela belediye başkanı Albay Aponte, kardeşlerin ilk bıçaklarına el koydu ama sonra tehlikenin geçtiğini zannedip arkasını dönüp gitti. Kardeşler tabii ki hemen yeni bıçaklar buldu. Herkes bir başkasının bu sorunu nasılsa çözeceğini düşünüyordu. Kaçırılan fırsatlar o kadar çok, o kadar akıl almaz ki, sanki kader kurtuluşa giden bütün kapıları Santiago'nun yüzüne tek tek kapatıyordu. Hatta birisi son bir çabayla kapısının altından bir uyarı notu bile atmıştı. Ama o not, o notlar kimse fark etmeden orada, yerde öylece kala kaldı. Ve ne yazık ki onca fırsata, onca ihtimale rağmen önlenmesi bu kadar kolay görünen bir trajedi herkesin gözleri önünde gerçekleşti.
Hikayenin belki de en trajik, en yürek yakan anı. Tam Santiago katillerinden kaçıp evinin kapısına ulaştığı sırada annesi içeriden oğlunun güvende olduğunu sanarak kapıyı kilitliyor. Onu korumak için yaptığı bu hareketle aslında bilmeden onu ölüme terk ediyor. Kader ağlarını işte bu kadar acımasız örmüştü. Cinayetten sonrası da en az cinayet anı kadar garipliklerle dolu. Tıp bilgisi olmayan kasaba rahibi Santiago'ya derme çatma bir otopsi yapıyor ve saldırının korkunç vahşetini bir kez daha gözler önüne seriyor. Sanki kasaba işlediği o kolektif günahın kanlı sonuçlarıyla o otopsi masasında bir kez daha yüzleşiyordu. Peki ya katiller ne oldu? Vicario kardeşler mahkemede tek bir cümleyle kendilerini savundular, bu bir namus sorunuydu. Ve toplumun çarpık adalet sistemi bu savunmayı yeterli buldu, sadece kısa bir ceza alıp serbest kaldılar. Çünkü o kasabada yazılı olmayan namus kanunları devletin yasalarından çok daha güçlüydü. Ve en sonunda bu hikaye bizi tek ve çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Asıl suçlu kimdi? O bıçakları tutan Vicario kardeşler mi? Yoksa cinayeti bilip de susan, görmezden gelen, harekete geçmeyen bütün bir kasaba mı? Márquez'in cevabı çok net. Suç sadece iki kişiye değil, bütün bir topluma aittir. Kırmızı Pazartesi'nin bu rahatsız edici ve düşündürücü hikayesini bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler. Eğer siz de edebiyatın bu gibi derin ve sorgulatan dünyalarını keşfetmeyi seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.